Merhabalar. Hadi gelin bugün gerçekten elmayı çok sevenler için elmanın hamurla çok güzel bütünleştiği bir elmalı tart yapalım. Kurabiye tadında böyle kıtır kıtır, fazla pişirirseniz kıtır kıtır, daha az pişirirseniz daha yumuşak bir elmalı tart yapalım. Malzemelerimizi şöyle bir bakarsak, benim 4 tane aslında elma kullanmak istedim ama yoktu. 3,5 orta büyüklükte elmayı güzelce yıkayıp soyduktan sonra rendeledim. Sonra bir tavamın içerisine aldım. Üzerine 3 tane yemek kaşığı şekerimi, toz şekerimi ilave ettim. Sonra 2 tane yemek kaşığının ucuyla tarçınımı ilave edeceğim cevizimden sonra. Cevizimi iri iri doğradım ben. Tatlı kaşığı, yemek kaşığı dedim ama tarçını ilave edebilirsiniz. Ben yemek kaşığıyla ilave ettiğim için 2 tane tatlı kaşığı tarçın ilave edebilirsiniz. Şimdi iç harcımı hazırladım, ocağa koydum, güzelce pişirmeye yolladım. Yarım su bardağı sıvı yağ, 125 gram kadar da tereyağımı koydum. Yarım su bardağı da yoğurdumu ekledim. Sonra içerisine malzemelerimi ilave etmeye devam ediyorum. Şekerimi ekliyorum şu anda. 3 yemek kaşığı kadar toz şekerimi ilave ettim hamuruma da. Kabartma tozum var. Yarım paket de koyabilirsiniz. Ben bir paket koymayı tercih ettim. Sonra bir paket vanilin var. Vanilyayı da ilave ediyorum. Toz vanillin. Siz kontrollü kontrollü de ilave edebilirsiniz. Ben hepsini birden katmayı tercih ettim. Bunun için unumu su bardağı ölçüsüyle 3,5 su bardağı un koydum hamurumun içerisine. Şimdi benim tereyağım oda sıcaklığında değildi. Geç çıkarmışım buzdolabından. Dolayısıyla parmaklarımla ne yapıyorum? Onu ufaltmaya çalışıyorum. Hamuruma yedirmek için. Ama siz dışarıda bırakırsanız bir gün önceden yapacağınız vakit çok daha yumuşak olursa sizin için yoğurması daha kolay olur.
Benim için tabii bir 3-5 dakika zaman aldı onları tekrar, yağı tekrar ufaltabilmek için. Şöyle parmaklarımla küçük küçük parçalara ayırmaya çalışıyorum. Evet, yeterince ufalttığımı düşündüğüm için yoğurmaya başladım. Şimdi yağ ve un ve diğer malzemeler güzelce buluştuktan sonra böyle yumuşak bir hamur elde edeceğim. Katı olmayan yumuşak bir hamurum olacak. Bu benim için ideal olacak. Çünkü ben bu hamuru kolaylıkla şekil verebileceğim. Bir tepsime elim yardımıyla, hiç oklava falan kullanmadan el yardımıyla yayarak şekil vereceğim. Evet, güzelce yoğurursanız çok güzel bir elmalı tartın tadı olur. Evet, iyice yoğuruyorum ki bütün malzemeler birbirine güzelce karışsın diye. Ne kadar çok yoğurursanız o kadar güzel hamuru olur. Çünkü malzemeler birbirine karışacağı için. Evet, gördüğünüz gibi yumuşacık, kolayca şekil alan, ele yapışmayan bir hamur elde ettim. Evet, cıvıklığını görüyorsunuz. Şimdi ben bu hamurumdan yaklaşık bir yumurta büyüklüğünde, biraz daha büyük bir el, ya mandalina diyelim, mandalina büyüklüğünde bir hamuru alacağım ve onu bir poşet içerisine koyup, buzdolabı poşeti içerisine koyup, bakın avucum kadar bir bezeyi aldım. Bunu ben buzlukta bir yarım saat kadar bekleteceğim. Ki üzerine rendelerken hamurumun Rahatça rendeleyebileyim diye. Yumuşak hamuru rendelemek zor çünkü. Ama buzlukta dondurursak bu hamuru daha kolay rendeleyebiliriz. Şimdi yağlı kağıt da kullanabilirsiniz, kullanmaya da bilirsiniz. İçinde yağ olduğu için yapışmaz diye düşünüyorum ama ben riske atmak istemedim. Tepsime, borcamda da pişirebilirsiniz bu arada. Borcamda ihtiyacınız olmaz yağlı kağıda. Riske atmak istemedim. O yüzden de tepsime yağlı kağıdı koydum. Yuvarlak bir tepsim var. Kenarlarındaki fazlalıkları makasla kestim. Şimdi el yordamıyla güzelce kenarlara ittire ittire ne yapıyorum? Hamurumu inceltiyorum ve şekil veriyorum. Hepsi aynı kalınlıkla olsun diye ortadan başlayarak kenarlara doğru hamurumu parmaklarımla bastıra bastıra ittiriyorum ki hem incelsin, hem kenarlarda boşluklar kalmasın, hem ortada şişkin bir hamurum oluşmasın diye. İncecik, ne kadar ince bir hamur olursa o kadar güzel bir tart olur diye düşünüyorum. Evet. İşlem tamamlanmak üzere. Bütün her yer aynı eşitlikte, aynı incelikte. Şimdi pişen, güzelce pişirdim. Hatta fazla da pişmiş. Pişirdiğim iç harcımı, içinde ceviz olan, elma olan, tarçın ve şeker olan iç harcımı hamurumun, inceltmiş olduğum hamurumun üzerine ilave ettim. Ve bunu güzelce bir kaşık yardımıyla her tarafa eşit olmasını sağlayarak düzeltiyorum. Elmam biraz daha fazla olsaydı çok daha güzel olurdu. Elmayı bol tutun arkadaşlar. Benim 3,5 taneydi. Sizin varsa büyüklerinden 4 tane elmayı da rahatlıkla rendeleyip kullanabilirsiniz. Evet, düzeltme işlemim gayet başarılı devam ediyor. Bu arada kanalıma abone olmak ücretli değil arkadaşlar. Lütfen esirgemeyin abone olmayı.
Beğenilerinizi unutmayın. Beğeniler ve özellikle bir nokta dahi olsa yorum kısmına bir nokta bile bırakmanız bu tarz paylaşımlarımın daha çok insana ulaşmasını sağlayacak. Bana bu konuda yardımcı olursanız kanalımı büyütmek için, çabalıyorum çünkü, sizlerin desteğine ihtiyacım var. Evet, buzluktan hamurumu çıkardım. Yarım saat kadar durmadı. Yalan söylemeyeyim şimdi. Bir 20 dakika belki durdu, durmadı. Ama ben istiyorum ki birden fırına atayım. Olduğu kadar artık rendelemeye başladım hamurumu. İç harcımı koyduktan sonra bu son artık adım. Tarifimdeki son adım. Evet, rendelemekte çok başarılı olamadım gördüğünüz gibi. Parmaklarımla minik minik ufaltarak her tarafa eşit bir şekilde koymaya çalıştım hamurumdan. Şimdi fırına gönderiyorum. Fırında yaklaşık bir 25 dakika kadar 180 derece ayarında, ısısında pişti arkadaşlar. Bizim evde çok pişmişi seviyoruz. Yani böyle kıtır kıtır olacak. Kahverengiye dönecek üst kısmı. Güzelce parçalara ayırdıktan sonra ben üzerine pudra şekeri dökeceğim birazdan, ilave edeceğim. Son sıcaklığı çıktıktan sonra, sıcak çünkü. Pudra şekerini sıcakken ilave edince erir arkadaşlar. Soğuduktan sonra ilave etmenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi pudra şekerlerim eklendi. Servis tabağıma aldım. Altı da nefis bir şekilde pişmiş. Afiyet olsun.